Hepinize merhabalar Teknolojioku takipçileri. Bugün sizlerle birlikte ülkemizdeki en güçlü Xiaomi modellerine göz atacağız. Bilindiği üzere Xiaomi hem global anlamda hem de ülkemizde gayet başarılı satış rakamlarına ulaşmış durumda. Hatta kısa süre sonra Türkiye'deki üretimine de başlayacak Çinli şirket. Dolayısıyla artık Xiaomi modellerini ülkemizde daha ucuza almamız da mümkün olacak. Peki ülkemizde satılan en güçlü Xiaomi modelleri hangisi? Bu videomuzda aslında bu konuya biraz ışık tutacağız. Malum Çinli şirketin model yelpazesi hayli geniş. Baktığınız zaman bugün 3000 liraya da telefonu var, 10.000 liraya da telefonu var. Dolayısıyla burada hangi cihazı alacağınıza karar vermek tamamen size kalmış durumda. Tabii 3000 liralık cihazla 10.000 liralık cihazın verdikleri aynı şeyler değil arkadaşlar. Burada hangi unsurlar öne çıkıyor? Tabii ki güç, performans, pil ömrü, batarya kapasitesi ve sizlerin de tahmin edebileceği üzere kamera performansı. Bizim size söyleyeceğimiz modeller genel itibariyle Xiaomi'nin çatı modelleri. Yani üst segmente hitap eden cihazları. Bunu baştan belirtmiş olalım. Fiyatlarını da vereceğim size arkadaşlar. Yani hem fiyatlarını hem de özelliklerini söylemiş olacağım. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan sizleri ülkemizde satılan en güçlü Xiaomi modelleriyle baş başa bırakacağım. Yalnız bakın şunun altını çiziyorum. Bu cihazlar ülkemizde satılan en güçlü Xiaomi modelleri. Yani atıyorum herhangi bir cihaz, herhangi bir Xiaomi modeli ülkemizde satılmıyordur ama bunlardan daha güçlüdür. Bunu niye listeye almadın demeyin arkadaşlar. Ben burada sadece Türkiye'de hali hazırda satışta olan modelleri baz aldım. Evet, sizlerin de tahmin edebileceği üzere listemizin zirvesinde Xiaomi Mi 10 bulunuyor arkadaşlar. Bu telefonun fiyatı yaklaşık olarak 10.000 Türk Lirası. Tabi burada 256 GB depolama alanına sahip olan Mi 10'dan bahsediyoruz. Mi 10'un ekran boyutu 6.67 inç, 8 GB RAM'e sahip ve 4780 mAh'likte bataryası bulunuyor. Gayet hızlı bir şekilde şarj oluyor bu telefon arkadaşlar. Yarım saatte %60 %70 civarına kadar şarj olabiliyor. 8 çekirdekli bir CPU yani işlemcisi bulunuyor ve kamera performansı açısından da sizi üzmeyecek bir model olduğunu söyleyebiliriz. Eğer derseniz ki ya ben telefona bu kadar para vermek istemiyorum. Tamam iyi güzel Xiaomi Mi 10'u beğeniyorum. Kavisli ekranı var, tasarımı çok iyi, kamerası çok güzel. Fakat 10.000 bana biraz fazla diyorsanız arkadaşlar o zaman 128 GB'lık modeline göz atabilirsiniz. Keza onun fiyatı biraz daha uygun seviyelerde, böyle bir 7500 Türk Lirası gibi fiyatlara bulabiliyorsunuz. İkinci modelimiz ise arkadaşlar Mi 10T Pro. Mi 10T Pro biliyorsunuz Mi 10'un biraz kırpılmış hali diyebiliriz. Bu telefonun ülkemizdeki fiyatı da arkadaşlar 6400 Türk Lirası seviyelerinde. Burada kavisli bir ekran yok. Eğer ben kavisli ekran seviyorum diyorsanız Mi 10 alacaksınız o zaman. Fakat düz olsun, bana düz de olsa fark etmez diyorsanız o zaman bu cihazı alabilirsiniz. Yine 6.67 inçlik bir ekran, 256 GB'lık depolama, 8 GB RAM ve 5000 mAh'lik batarya desteğinden bahsetmemiz mümkün arkadaşlar. Ayrıca bu cihazda 5G desteği olduğunu da sizlerle paylaşmış olalım. Gelelim 3. cihazımıza. 3. cihazımız da Xiaomi imzası taşıyan bir model aslında. Poco F2 Pro arkadaşlar. Biliyorsunuz Poco Xiaomi'nin yan markalarından bir tanesi. Kısa süre önce ülkemizde de kurumsal olarak hizmet vermeye başladılar. Poco F2 Pro'nun halihazırda Türkiye'deki fiyatı 6900 Türk Lirası civarında. Yine bu telefonda da 6.67 inçlik bir ekran bulunuyor. 256 GB'lık dahili depolama, 8 GB'lık RAM'i var telefonun. 4700 mAh'lik bataryamız mevcut. F2 Pro'da 5G desteği de bulunuyor arkadaşlar. Ama tabii 5G desteğinin şu anda ülkemizde kullanılabilir olmadığını da sizlere belirteyim. Yani sonra demeyin ya ben 7000 lira verdim bu telefonu aldım, 5G'si var diye aldım. Ben hala niye 5G kullanamıyorum demeyin. Çünkü halihazırda ülkemizde 5G mevcut değil ki yakın zamanda da ben böyle aktif olarak kullanabileceğimize çok inanmıyorum. Muhtemelen 2023'ten önce de 5G'ye geçeceğiz gibi görünmüyor. Şimdi gelelim son telefonumuza arkadaşlar. Son modelimiz Xiaomi'nin oyun odaklı cihazlarından biri olan Black Shark 3. Black Shark 3'te de yine arkadaşlar 6.67 inçlik bir ekran, 128 GB'lık depolama, 8 GB'lık RAM ve 4720 mAh'lik de batarya bulunuyor. Bu telefon kamera odaklı bir telefon değil arkadaşlar. Bunu size baştan belirtelim. Yani bu telefonu böyle oyun tutkunları için geliştirilmiş Xiaomi. Bunda özel bir soğutma sistemi vesaire var. Dolayısıyla ben telefonda canavar gibi oyun oynuyorum diyorsanız Black Shark 3'ü alabilirsiniz ki Black Shark 3'ü en güçlü telefonlardan biri yapan zaten içindeki soğutma sistemi diyebiliriz. Yoksa baktığınız zaman hemen hemen bütün cihazlarda Snapdragon 855, Snapdragon 865 kullanılıyor. Bunları birbirinden ayıran temel unsur ne oluyor arkadaşlar burada? Soğutma sistemi. Soğutma sistemi başarılı olan telefonlar genel itibariyle daha yüksek performans verebiliyorlar. Özellikle bir oyunu açtıktan sonra atıyorum 20 dakika, 30 dakika, 1 saat oynadınız. İşlemci ısınmaya başladıktan sonra performansta düşmeler gerçekleşiyor. Fakat telefonun soğutma sistemi başarılıysa bu performans düşmeleri daha geç sürelerde karşınıza çıkıyor ve hatta belki de hiç çıkmıyor. Dolayısıyla burada Black Shark 3'ün de oyuncu odaklı bir telefon olduğunu sizlerle bir kez daha paylaşmış olalım. Evet, bugün sizlerle birlikte ülkemizdeki en güçlü Xiaomi modellerine göz attık. Eğer bunlardan birine sahipseniz Üst seviye bir telefon kullanıyorsunuz demektir arkadaşlar. Fakat böyle Redmi serisine sahip olanlar da üzülmesinler. Ya bizim telefonumuz kötü mü falan diye. Sizin telefonunuz da orta segmentteki en kaliteli cihazlar arasında diyebiliriz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlere hoşça kal demeden önce bir istekte bulunacağım. Bizi YouTube'da takip etmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.